I'ma be your love when the fire burn, when the blessed time. I'ma be your love, I'ma be your love.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Craft Lise'de, yani Minecraft'ta onun Craft Lise'sinde ve Craft Lise'nde Skyblock oynayacağız. Şu an benim adam biraz geliştirdim, öyle başlayayım dedim. Böyle güzel bir video olacak sanırım. İnşallah güzel olur. Şöyle bir evimi tanıtayım. Sandık mandık var işte, görüyorsunuz. Şöyle. İşte burada da bir şeyler var. Fırın var. Arkadaşlar son günlerde hiç video gelmiyorum biliyorum ama abonem arttı. Canlı yayın açtım Face'te, gelin diye. Ve abone oldunuz, teşekkürler. Beni takip ederseniz sevineceğim ve arka planım biraz değişiklik oldu. Daha biraz değil, bayağı değişiklik oldu. Masa aldığım için demiştim herhalde. Demediysem de söyleyeyim. Masa aldığım için arka planım böyle oldu. Ama değişik bir tarz yapmayı düşünüyorum. Videolarımı beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abone de olmayı unutmayın lütfen. Bir saniye. Şuradan biraz kendimize taş kasalım. Böyle bu şeyini biliyorsunuzdur herhalde. Taş farmı mı diyorlar artık. Taş sınırsız taş şeyine. Şöyle neler var şu an yanımda, bunlar var. Bir de oyunun eskiden ekranı gidip geliyordu falan. Onu da hallettim. Başka sıkıntım kalmadı şimdilik. Şöyle var. Böyle miydik? Ya nasıldı ya? Böyle olması lazım da değil lobi. Allah Allah. Lobi. Ha. İşte arkadaşlar o adamı gösterdim zaten. Lan. Adada yapılacak fazla bir şey olmadığından şöyle. Oğlum ne kastı lan. Oha lan. Şu an arkadaşlar sizde kasma gözükmüyordur.
Ha, bunun solosu da böyle çıktı. Bu arada her şeyin solosu çıktı herhalde. Şimdi buna basmayayım. Bunun solosu çıkmamış. Bazı şeylerde CraftRise kendini güncelledi. Solo molo çıktı. Solo Türk filan. Inter Milan çıktı. İyi oldu. Yani iki kişi oynuyorsunuz ama çok eğlencesi çıkmıyor. Bence tek kişiyle 10 numara, rakibini falan sıkıntısı oluyor. Düşüyor, müşüyor, kasıyor, masıyor. Onun yüzünden biz ceza yiyoruz arkadaşlar. Anne! Kapıyı çekin, dayıma da söyleyin odama girmesin.
Yemek yiyorum lan sonra.
Ya anne bir sus ya. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Tövbe tövbe.
Video çekiyorsun da yemek yemeyeceksin mi?
Anne bir sus. Yemeyeceğim. Sen ye. Beni çıldırtıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Of, olacak. Hadi. Ya neyse. Şöyle hemen şuraya tekrar. Neyse. Arkadaşlar bu da bunun şeyi çok güzel olmuş ama. Şu nasıl desem. Neydi ya, unuttum. Dayı video çekiyorum, odaya girme. Video çekiyorum, odaya girme. Neyse arkadaşlar. Söyleyeyim de dedim. Bana adalar yakın gibi. Olsun, hemen dalalım biz eşyalarımıza. Kır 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 kır. Kır kır kır. Arkadaşlar şöyle hemen eşyalarımızı toplayalım. Birazdan bir şey daha göstereceğim. Biliyor olabilirler. Şu kaç blok yakınlarınızda veya uzağınızda olduğunu gösteriyor. Video çekiyorum. Ondan sonra lan ha iyi.
Hadi.
Bir saniye. Neyse arkadaşlar şunları bir giyelim. Pantolon çıktı mı orada? Çıkmasın.
Devran hadi.
Uf be. Kime dalarsam aldım. Lolo adam bana vuracağım diye kendisi aşağı düştü. Görürsünüz şimdi. Anam vay mal. Arkadaşlar gördünüz. Bana vuracak diye kendisi aşağı fırladı. Bu adam nerede la? Aşağı tarafa indi herhalde. Lololo öleceğiz o. Neyse şuradan bir tırmanalım.
Bakayım burada hiç üst, of. Full set değiliz ya. Pantolon yok. Aa, bulduk. Full demir olaydık iyi. Demir demişim şey. Elmas. Olsun, o da bir iyi bir yani. Ve bir ortaya doğru gidelim. Korkuyorum biraz. Şöyle hemen ortaya gidelim arkadaşlar. Videolarım çok uzun olamayacak maalesef ki. Ama video çekme aracımı değiştirirsem uzun olacak. Niye olmasın? Neden olmasın yani, neden? Bir sebep söyleyin, kısa yapalım. Böyle bakalım. Of, chestleri de boşaltıyorlar ya. Burada chest yok mu? Hadi lan bir tane chest çıksın. Neyse. Şöyle. Hadi sağlam bir şey çıkmadı. 6 6 Sıkıntı. Ya bu ne ya? Hiç kimse de ortada değil. Bu çeviklik mi? Aynen. Lan lan yanlış yere attık ya. Olsun, sıkıntı yok. Hallederiz. O düşüyordum lan. Hadi kendisi düşsün. Öldük arkadaşlar. Videoyu bitirmek üzereyim. Bir el daha atmayacağım arkadaşlar. Ama videom uzun olabilir, sonraki videom. Belki ardından atabilirim. Bu arada unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Can Polatcan'ın, yani yanımda bir tane sonradan gelen bir arkadaşım vardı. Onunla fazla video çekmiştim herhalde. Can Polatcan, Can değil. Şişman olan değil. Gerçi çok şişman da değil, buradan eğer izliyorsa şey yapmayayım. Nasıl desem, o da kanal açacak, her şeyini aldı. Biraz özenti gibi oldu ama sıkıntı yok. Benim şeyimin aynısından aldı da. Ya özentilik değil ya. Güzeldi, aldı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. İsterseniz birazdan video çekerim inşallah. O da daha uzun olur. Şöyle kendimi göstereyim. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar oldu. Kendinize dikkat edin. Bye bye. Like ve yoruma abanmayı unutmayın. Bye.